Evet, İstanbul'dayız. İstanbul İstanbul Yeditepe dedikleri şey galiba böyle bir şey. Her bir tarafı bir tepe. Karşı taraf Haliç Tersanesi. Unkapanı karşı tarafta mı? Unkapanı karşı taraf mı?
Kapı?
Unkapanı.
Aa, karşı taraf.
Tamam. Okey. Şimdi Unkapanı'na doğru da ilerleyeceğiz. Orada da bir ufak bir alışverişimiz var ama tabii buralar biraz engabe. Şurayı geçelim. Şurayı da geçelim. Şurayı da bir geçtim. <laughs> Tabii tişörtü de zorlamış olduk bu arada. Karşı taraf tren yolu. Şimdi karşıya geçip şunları yakından görmek istiyorum ama trafik izin verirse geçeceğiz. Biraz zor gibi görünüyor trafik ama bir denemeye çalışacağız.